Bir tane, haydi. 1, 2, 3, çektim. 1, 2, çevir. Durma. 1, 2, 3, tokat. Ulusal Ju Jitsu Federasyonu Yakın Savunma Teknik Kurul üyesi Instructor Mücahit Yılmaz ben. Krav Maga, pars ve kapap sistemleri bu yakın savunma programlarında öğrenci yetiştiriyoruz. Biz öğrencilerimize açık elli vuruşlarla ilgili, yumruk varyasyonlarıyla ilgili, diz, dirsek, tekme ile ilgili çalışmalar yaptırıyoruz. Bir ön çalışmadan sonra kendi vücutlarını tanımaları için vücut anatomisiyle ilgili bilgiler veriyoruz. Taşıma transfer işlemleri yapıyoruz. Sopalı mücadelelerle ilgili, bıçaklı mücadelelerle ilgili ve silahlı mücadelelerle ilgili üst yaş gruplarımıza eğitimler vermekteyiz. Dünyada riskli meslek grupları diye adlandırılan 112 çalışanları, zabıta görevlileri, özel güvenlik görevlileri, emniyet personelleri ve askeri personellere yönelik de ayrı özel programlarımız bulunmaktadır. 7'den 70'e herkesin rahatlıkla yapabileceği bu yakın savunma programlarımızı herkesi davet ediyoruz. Bazı velilerimiz, bazı insanlarımız yanlış biliyor. Şimdi müsabakası olan programlarda bir format mevcuttur. Bu nedir? İki sağdan vurur, soldan vurur. Bunun belli bir düzeni bulunmaktadır. Ama sokakta bir format bulunmamaktadır. Gelişi güzel bir şekilde saldırılar, spontane saldırılar şeklinde bize karşı saldırganlar saldırılarını yapabilmektedir. Bununla ilgili dışarıdaki bir insana bana arkadan sarılma diyemezsiniz. Gözüme parmak Batırmayın diyemezsiniz. Bana bıçakla veya taşla saldırmayın diyemezsiniz. Bu gibi durumlarda biz insanların doğasında var olan bu yakın savunma programlarını kişilerde farkındalık şeklinde kendilerine öğretiyoruz. Bu program rahatlıkla uygulanabilir, etkili teknik ve taktikleriyle insanları mutlu etmektedir. Bunun yanı sıra odaklanma problemleri olan arkadaşlarımızın odaklanma problemlerini tamamlamaktadır. Fiziksel olarak ve zihinsel olarak gelişimi destekleyen bir programdır. Bu olayları biz önceden prova şeklinde kursiyerlerimize aktarıyoruz. Olası bir karanlık sokakta nasıl yürünmesi gerektiğini, bıçaklı bir saldırgana nasıl müdahale etmesi gerektiğini burada provalar şeklinde çalıştığımızda bu program zaten kişinin doğasında bulunduğu için rahatlıkla dışarıda bir olay gerçekleştiğinde korkmadan sakin bir şekilde saldırganı kontrol altına alabilmektedir. Burada biz kısa zaman içerisinde olay yerinden terk etme, olay yerinde güvenlik alanını oluşturmalarla ilgili koreografiler çalışılıyor. Bunlarda da tabii ki tutuşlarla ilgili bir tutuş gerçekleştiğinde kişinin zayıf noktası üzerinden yol alıyoruz. Dışarıda yoğun bir şekilde yapılan kavgalar genellikle 20 ile 30 saniye kadar devam etmektedir. Biz 20 ile 30 saniye arasında hızlı bir şekilde birden fazla kişiye karşı vücudunun hassas bölgelerini veya saldırganın kuvvet yönünü değiştirerek ortamda güvenlik alanını oluşturmayı öğretiyoruz. Yaş sınırı yok. 7'den 70'e herkesin rahatlıkla gelebiliyor bu programa. Bu program bir yoldur. Bir araç kullanmayı öğretmek gibi bir yoldur. Bu yolu biz kursiyerlerimize öğrettiğimizde etkin olarak %90 başarı sağlayabilmektedir. Bir insan bir şey yapabildiğini gördüğü zaman motivasyonu artar ve mutlu olur. Tüm devlet kurumlarımızın yanı sıra sivil halkımızın da, velilerimizin de, çocuk gruplarımızın da bu tür eğitimleri minimum 6 ay kadar bir aldırması gerekiyor. Bu bir sanat olarak geçmemekte. Bu bir program. Programlar kısa zaman içerisinde aktarılabilmek üzerine kurulmuştur. Geçmiş yıllarda da, geçmiş zamanda da yine bu programı hızlandırabilsinler diye etkili bir şekilde uzun yıllar değil de yani bir sanat baz aldığımızda, bir tekvando sanatını baz aldığımızda minimum profesyonel hocayla işte uzun yıllar çalışmak gerektiğini görüyoruz. Ama bu tür programlarda buna ihtiyaç yoktur. Doğada mevcut olan bir savunma mekanizması var. Biz bunu farkındalık şeklinde vücudunun hassas bölgeleri üzerinde rakibi aşırı baskı uygulamayarak, ona da aşırı bir zarar vermeden onu kontrol altına almayı öğretiyoruz. Hangi sporu yaparsak yapalım onun öncesinde bir ön çalışma, buna sağlıklı yaşam egzersizleri diyoruz. Bir ön çalışmaya ihtiyaç mevcuttur. Buradaki maksat ise şudur: vücuttaki organları hazır pozisyona getirerek burada teknik ve taktikleri daha rahat yapabilmesini sağlıyoruz. Bu egzersizlerimizin içinde açma germe hareketlerinden tutun, Komando birliklerin yaptığı taktiklerden tutun, özel birimlerin yaptığı taktikler, Survivor tarzında parkurlar kurularak vücudu hızlı bir şekilde toparlamaya sağlıyoruz. Bu sağlamayla beraber tabii ki de çalışmayan bölgelerde yağ tabakası oluşmuş ise bu yağların yavaş yavaş yanmasına destekliyor bu program. Haliyle zayıflama veya ideal forma geçirmeye destekliyor. Hem kilo ver, hem kendini koru, hem mutlu ol, hem günlük hayattaki işimizdeki stresi almaya vesile oluyor. Yorgunluğu üzerimizden almaya vesile oluyor. Bunun dışında da dışarıda olabilen iki genç çocuğumuzun, iki genç kardeşimizin bir kavgasını bilinçli bir şekilde ne kendilerine ne karşı tarafa zarar vermeden kontrol altına almayı öğretiyoruz.